Herkese merhaba. Bugün sizinle OpenAI C E O'su Sam Altman'ın e, yakın zamanda yaptığı bir TED konuşmasını masaya yatırıyoruz.
Evet, oldukça ilgi çekici bir konuşmaydı. Yapay zekanın bugünü, yarını ve tabii etik boyutları üzerine önemli ipuçları var.
Aynen. Amacımız da bu konuşmadan en can alıcı noktaları e, sizin için derlemek, şöyle hap gibi bir özet sunmak diyelim.
Konuşmanın başında hemen dikkat çeken şeyler vardı, değil mi? İşte yapay zekanın çizdiği o karmaşık diyagramlar.
Evet evet, bir de şu eylemsel yapay zeka kavramı.
Ve tabii yaratıcı işlerle yapay zeka arasındaki o hassas denge konusu. Gelin bir bakalım neler demiş Altman.
İlk olarak şu baş döndürücü hızdan başlayalım. Yapay zekanın ilerlemesi gerçekten inanılmaz. Altman'ın gösterdiği örnekler vardı. Sora'nın video üretimi mesela.
Ki ona B plus vermiş, ilginç bir not.
Değil mi? Yani fena değil diyor ama beklenti o kadar yüksek ki. Sonra G P T dört o, zeka ile bilinç arasındaki farkı anlatan bir diyagram çizmiş.
Hatta Charlie Brown'u kendini yapay zeka olarak hayal ederken resmetmiş. Bunlar yani birkaç ay önce hayaldi.
Kesinlikle. Ve tüm bunların arkasındaki zeka G P T dört o. Peki bunun işlere etkisi? Altman ne diyor bu konuda?
Şimdi Altman iş kaybı endişelerini anlıyor tabii ki ama onun bakış açısı biraz daha farklı. Bunu daha çok yeteneklerimizi arttıran yeni bir araç olarak görüyor.
Yani işlerimiz elimizden gidecek demek yerine yeni araçlarla daha fazlasını yapacağız gibi mi?
Aynen öyle. Yani evet, beklentiler artacak, çıta yükselecek ama elimizdeki araçlar da güçlenecek diyor. Geçmişteki teknolojik devrimler gibi düşünmek lazım belki de.
Anladım. Ama bu yetenekler arttıkça işin e, telif hakkı, yaratıcılık boyutu daha da karmaşıklaşıyor sanki. Şu Charlie Brown örneği bir yana.
Carole Cadwalladr olayı var, evet.
Evet, yapay zeka onun tarzında izni olmadan içerik üretmiş. Bu çok düşündürücü. Altman'ın duruşu ne burada? Altman diyor ki, mevcut modellerimiz yaşayan sanatçıların tarzını birebir kopyalamaktan kaçınıyor. Ama asıl mesele şu, insanlar istemlerde şu sanatçıdan ilham al diyecekler. İşte o zaman işler karışıyor. İlham nerede bitiyor, kopyalama nerede başlıyor?
Tam olarak bu. Özellikle isim verince ayrım yapmak çok zor. Altman'ın önerisi daha çok ekonomik ve etik bir model üzerine kurulu. Sanatçıların onay verdiği, belki gelir paylaştığı, yani opt-in dediğimiz sistemler.
Yani teknolojiye yetişmeye çalışan yeni bir ekonomik model ihtiyacı doğuruyor.
Kesinlikle. Yaratıcı haklarla teknolojik ilerlemeyi dengelemek. Bu hep zor bir konu olmuştur zaten.
Peki, gelelim şu agentic A I, yani eylemsel yapay zeka konusuna. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence.
Evet, yapay zekanın bizim adımıza internette otonom işler yapması fikri.
Altman basit bir örnek vermişti, restoran rezervasyonu gibi. Kulağa çok pratik geliyor ama.
Ama riskleri de var tabii. Yoshua Bengio gibi isimler endişelerini dile getiriyor. Kontrolden çıkma potansiyeli, kötüye kullanım.
Altman bu riskleri nasıl görüyor?
Farkında.
Bunun büyük bir güvenlik sorunu olduğunu kabul ediyor ama vurguladığı şey şu, güven ve güvenlik bu sistemler için sonradan eklenecek bir şey değil, temel ürün özelliği olmalı diyor yani.
Aynen, sistemin doğasında olmalı. Çünkü bu sadece basit bir rezervasyon değil, potansiyel olarak çok daha karmaşık görevleri kendi başına yerine getirebilme yeteneği demek.
Anlıyorum, gücü kadar riski de içinde barındırıyor. Asıl zorluk da bu ajanların bizim niyetimize ve sınırlarımıza sadık kalmasını sağlamak o zaman.
Kesinlikle. Bu da bizi yapay genel zeka yani A G I tartışmasına getiriyor.
Nedir bu A G I tam olarak? Ne zaman gelecek? Altman ne düşünüyor? Altman'a göre A G I böyle parmak şıklatıp işte geldi denecek tek bir an olmayacak. Daha çok yeteneklerin katlanarak arttığı bir eğri bu.
Yani bir süreç mi?
Evet, üstel bir yetenek artışı süreci. Belki bazıları için o eşik çoktan aşıldı bile, kim bilir. Ama Altman için kritik olan şey, eşiğin ne zaman aşılacağı değil, bu yetenek eğrisi yükselirken, özellikle insan seviyesini aşan yetenekler ortaya çıktıkça, güvenliği sürekli olarak nasıl sağlayacağımız.
Nedir peki kritik olan?
Asıl soru bu. Yetenekler katlanarak artarken güvenlik nasıl garanti edilecek?
Peki güvenlik için ne yapıyorlar somut olarak? Konuşmada bundan bahsediyor mu?
Evet, kısaca değiniyor. OpenAI'nın bir güvenlik çerçevesi olduğundan, hatta güvenlik ekibinden ayrılıklar yaşansa bile bunun farklı görüşlerin bir göstergesi olduğundan bahsediyor.
Yaklaşımları neymiş peki?
Yinelemeli bir süreç izlediklerini söylüyor. Yani modeli çıkar, geri bildirim al, düzelt, tekrar çıkar. Mükemmeli laboratuvarda bekletmek yerine kontrollü adımlarla sahaya sürüp öğrenerek ilerliyorlar.
İlginç bir yaklaşım. Bir de Altman'ın kişisel bir notu vardı. Baba olduktan sonraki bakış açısı değişikliği.
Evet, sorumluluğu daha derinden hissettiğini ama güvenliği hep önemsediğini söylüyor. Bu biraz Tristan Harris gibi eleştirmenlerin kaçınılmazlık yarışı argümanına bir cevap gibiydi sanki.
Yani biz bu yarıştayız ama sorumlu davranıyoruz mesajı mı?
Biraz öyle. Hatta teknolojik hazırlık ve güvenlik endişeleri nedeniyle zaten yavaşlamalar olduğunu, laboratuvarlar arasında sanıldığından daha fazla iletişim olduğunu belirtiyor. Kullanıcı geri bildirimlerine göre ayarlamalar yaptıklarını da ekliyor.
Mesela görüntü modellerindeki o ifade zararları konusunda daha esnek davranmaya başlamaları gibi.
Aynen. Sürekli bir denge arayışı var gibi görünüyor.
Peki tüm bunların sizin için, yani dinleyicilerimiz için anlamı ne? Ortada bariz bir ikilem var sanki. Bir yanda bilimde, yazılımda çığır açma potansiyeli,
Muazzam bir potansiyel, evet.
diğer yanda ise kötüye kullanım riskleri, güvenlik açıkları, etik sorunlar, ekonomik modellerin altüst olması gibi ciddi endişeler. İşte tam bu noktada Altman'ın konuşmasının sonundan ilhamla size bir soru bırakalım.
Yapay zekanın her yerde olduğu, belki de insan zekasını aştığı bir dünyaya, ki Altman kendi oğlu için böyle bir gelecek öngörüyor, siz nasıl uyum sağlarsınız? Evet, bu dünya bir yandan büyük bir bolluk vaat ediyor gibi duruyor ama
Ama aynı zamanda baş döndürücü bir değişim hızını ve yepyeni etik manzaraları yönetmeyi gerektiriyor. Bu değişime ne kadar hazırsınız? İşte üzerinde düşünülmesi gereken asıl soru bu belki de.